Merhaba sevgili gençler. Yusuf Ziya ile Yavaş Yavaş Fizik Dersleri devam ediyor. Ne konuşuyoruz sizlerle? 9. sınıfın fizik bilimine giriş ünitesini. Peki bugün neyi konuşacağız? Bu ünite içerisinde yer alan bir alt başlığı. Fizik biliminin diğer disiplinlerle ilişkisini konuşacağız. Hangi disiplinler bunlar? Felsefe, matematik, kimya, biyoloji, coğrafya, arkeoloji, mühendislik, teknoloji, meteoroloji, spor, sanat ve müzik. Bu saydığım ve belki de daha saymadığım birçok disiplinle fizik bilimi iç içedir, ilişki içerisindedir. Sadece fizik mi? Elbette değil. Bütün disiplinler birbiriyle ilişki içindedir diye söyleyebiliriz. Bugün Albert Einstein'ın ünlü bir sözü ile başlayalım dersimize. Albert Einstein der ki, evren bir bütündür, tektir. Belki bu yüzden evrende birbiriyle tamamen ilişkisiz iki şey yoktur. İlişkileri görebildiğinizde evren size kalbini açar der. Doğanın tüm makroskobik ve mikroskobik görünümünü inceleyen ve bu olayların neden ve sonuçlarını araştıran doğa bilimlerinin kaynağı fizik bilimidir. Kimya, biyoloji gibi diğer disiplinlere ait alt dallar ve mühendislik alanları fiziğin uygulanmasıyla doğmuştur dersek hiç de ükelalık etmiş olmayız diyelim ve ilk başlığımız olan fizik ve felsefeyle yolumuza devam edelim sevgili gençler. Çok rahat söyleyebiliriz ki bütün disiplinler içerisinde felsefeyle en fazla iç içe olan disiplin, bilim dalı fiziktir. Neden? Çünkü felsefe bilimi de fizik de evreni ve evrende olup biten olayları anlamak için iki önemli soru soruyorlar. Neden ve nasıl? Doğayı anlamak, doğada olup bitenleri açıklamak üzere sorulmuş bu iki önemli soru felsefeyle fiziği birleştiren büyük bir payda olmuştur. Bu büyük paydaya rağmen fizik bilimi bilimsel bilginin artmasıyla felsefeden ayrılan ilk bilim dalı olmuştur. Peki fizik kelimesi ne anlama geliyor? Fizik kelimesi Yunanca fizis kelimesinden türetilmiştir.
Fizis ise kelime anlamı bakımından doğa demektir. Ve bu nedenle fizik uzunca bir süre doğa felsefesi olarak inanılmıştır. Doğa felsefesi olarak kabul görmüştür. Şimdi de sizlerle fizik ve matematiği konuşalım. Matematik sadece fizik için değil, başta işte kimya, biyoloji, coğrafya olmak üzere bütün disiplinlerin kendi alanlarında yaptığı çalışmaları insanlara aktarabilmenin, daha anlaşılır kılabilmenin bir yoludur, bir modelidir, bir grafiğidir diyebiliriz. Ve bu nedenle birçok bilim insanı çok iyi derecede matematik bilmek zorundadır. Ve geldik fizik ile kimyayı konuşmaya. Fizik ile kimya da çok yakın bir ilişki içerisindedir ve o kadar çok ortak noktası, ortak alanı vardır ki bu çokluk yeni bir alanın, fiziko-kimyanın doğmasına neden olmuştur. Birkaç örnek verelim. Suyun elektrolizi mesela anotta hangi gaz neden birikir? Katotta hangi gaz birikir? Ve burada yine bir elektrik devresinin kurulmuş olması fizik ile kimyanın ortak çalışmasını gerektirir. Atomu bir arada tutan kuvvet, elektronlar neden çekirdek etrafında dönerler ve protonu, nötronu bir arada tutan kuvvet nedir? Elektronların enerji düzeyleri, enerji düzeyindeki geçişler esnasında ne kadar bir ışıma yaparlar, bu ışımanın enerjisi nedir gibi konular. Elektronların spinleri yine kimya ve fiziğin ortak bir alanıdır. Atomlar neden başka atomlarla bağ yaparlar ve bu bağdaki güçlü etkinin elektriksel kuvvet olması ve elektriksel kuvvetlerde fizikle açıklanıyor olması fizikle kimyayı çok yakın bir ilişki içinde olmasını gerekli kılmıştır. Şimdi de sizlerle biyoloji ve fiziğin ilişkisini konuşalım biraz gençler. Bildiğiniz gibi biyoloji canlı bilimi demektir. Canlı bilimi olunca konu hemen insana dönelim bakalım. İnsanda veriler nasıl iletiliyor? Veriler bildiğimiz gibi sinirler ve sinapslar aracılığı ile iletilir. Ve burada iletimi sağlayan şey elbette elektrik sinyalleridir, elektronların geçişidir. Bu nedenle biyoloji ve iletim fizik konusunda çok yakın bir çalışma içerisindedir.
Görme olayında yine öyle. Işık cisme gelsin, cisimden göze gelecek, gözden retinaya düşecek. Tüm bu olaylar optik alt dalının çalışma alanı içerisindedir. Retinaya düştükten sonra beyne iletilen sinyaller ise yine sinirler ve elektronlar aracılığı ile olmaktadır. Ve insanlar eğilirken, doğrulurken, çalışırken işte bu kasların, kemiklerin tüm hareketleri yine fiziğin mekanik alt dalı ile alakalıdır. İşitme biyofiziği yine işitme bir ses olayıdır. Sesin kulağa gelmesi, kulak yolundan salyangoza iletilmesi ve oradan yine sinyaller aracılığı ile beyne aktarılması fizik ile biyolojiyi ortak çalışmaya zorunlu kılmıştır diye rahatça söyleyebiliriz. Ve geldik fizik ve coğrafyayı konuşmaya sevgili gençler. Biraz da bunu konuşalım sizlerle. Şu anda resimde gördüğünüz bir ağaç üzerinde anlatılmaya çalışan şey dört mevsim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Mevsimler nasıl oluşuyor? Elbette mevsimlerin oluşmasındaki en büyük pay dünyamızın güneş etrafında dönmesi, dünyamızın eksen eğikliği, dünyamızda gerçekleşen okyanus akıntıları, hava akımları iklimleri belirleyen, iklimlerin oluşmasındaki en büyük rol bunların. Ve bu olaylarda elbette fizik yakından ilgilendiği için fizik ve coğrafya alanı da yakın ilişki içerisindedir. Yağış şekilleri, kar, yağmur. Neden bazen kar yağar? Neden bazen yağmur yağar? Bu konularda fiziğin bir alt dalı olan termodinamik ile ilgili olduğu için fizik ve coğrafyada çok yakın ilişki içerisindedir. Ve hatta yer kabuğunun hareketleri, depremin neden meydana geldiği de yine fizik ve coğrafyayı çalışmaya zorunlu kılmıştır. Fizik ve arkeoloji diyoruz şimdi de sevgili gençler. Arkeologlar yaptıkları kazılarda bulunan eserlerin tarihini ve değerli olup olmadığını tespit etmede radyoaktif yöntemleri kullanırlar. Bu radyoaktif yöntemler, onun yaş hesabı da elbette nükleer fiziğin bir konusudur diyelim ve işte fizik ve arkeolojinin de ilişkisini ortaya koymuş olalım. Fizik bilimi ile mühendislik ve teknoloji de çok yakın ilişki içerisindedir. Fizik, mühendislik ve teknoloji birbirinden ayrılması güç iki kavramdır.
Mühendislik sorunlara çözüm ararken teknolojiyi kullanır ve hatta yetmediği yerde teknolojiyi geliştirir. Bu gelişen teknoloji fizik bilimindeki araştırmaları hızlandırır. Makine, inşaat, elektrik, elektronik, bilgisayar, yazılım, uzay, genetik, jeoloji, mekatronik gibi mühendislik dallarında yapılan çalışmalar da fizik kanunlarını temel alır. Fizik ve meteoroloji diyelim şimdi de. Meteoroloji bildiğiniz gibi hava olaylarını anlamaya çalışır, yorumlamaya çalışır. Geleceğe dönük hava olaylarını tahmin etmeye çalışır. İşte bu işlemleri sırasında çeşitli aletler kullanır. Bu aletlerin geliştirilmesinde elbette bildiğimiz gibi fizik temelli yasaların mühendisler tarafından geliştirilmesi sonucu ortaya çıkmış teknolojik aletler kullanılır. Bu nedenle meteoroloji ile fizik de yakın ilişki içerisindedir ve yine hava olayları yine termodinamiğin inceleme alanı olduğu için meteoroloji fizik bilimi ile yakın ilişki içerisindedir. Ve spor. Spor demek hareket demektir. Hareketin olduğu yerde fiziğin bir alt dalı olan mekanik devreye girer. Çünkü mekanik dengeyle ve hareketle ilgilenir. Hareket nasıl yapmak lazım? Dengeyi nasıl sağlamak lazım? Kullandığımız malzemelerin sağlamlığı için hangi malzemeleri, hangi tür malzemeleri karıştırmak, kullanmak lazım? Katı hal fiziğinin konusu. İşte basketbol topu, futbol topu, bunların büyüklüğü ne olmalı? Hangi malzemeden yapılmalı ki daha iyi seksin? İçine ne kadar hava basmak gerekir gibi konular fizik ve sporun ortak çalışma alanlarıdır. Fizik ve sanat diyoruz şimdi de gençler. Önce sinema sanatı ile ilgili konuşalım. Sinema çarpıcı olması bakımından buraya 3 boyutlu bir sinema filminden alınmış bir görüntüyü koydum. Boyutlu görüntüyü nasıl sağlayabiliriz? Ve bunu daha etkili kılmak için 3 boyutlu sesi nasıl verebiliriz? Bunlar sanatın, fizik ve sinemanın ortak çalışma alanlarıdır. Ve resim sanatı. Resimde perspektifin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz elbette. Bu perspektif nasıl sağlanabilir? Ve boyalar hangi renk hangi renkle karıştırılmalı? Gölge olayları, Hangi açıdan güneş vuruyor, gölge ne tarafta olmalı gibi konular, hangi malzemeler kullanılmalı, hangi fırça kullanılmalı, fırça hangi malzemeden yapılmalı, yine bunlar fizikle resimi ortak çalışmaya itmiştir. Ve Ebru, malzemelerin yoğunluk farkından dolayı üstüne damlatılan boyanın sıvının üzerinde kalması ve o şekilde kağıda adezyon kuvvetiyle geçmesi, bunlar yine fizikle sanatın bir arada çalışmasını gerekli kılmıştır. Ve geldik son bölüme, fizik ve müzik. Fonetik olarak da çok uyumlu bu iki alan birçok konuda beraber çalışmışlardır. Mesela keman yayı at kılından yapılır. Neden at kılından yapılır sorusunun cevabını işte fizik biliminde buluyoruz. Ve nota bilgisi, gitarın, sazın arzu ettiğimiz sesi, arzu ettiğimiz tınıyı verebilmesi için akort ayarının yapılması lazım. Akort ayarının yapılması demek telin gevşetilip sıkılaştırılması ve bu sayede sesin frekansının değişmesi demektir. Eğer siz teli gerer sıkıştırırsanız ne olur? Ses biraz daha tiz bir ses vermeye başlar. Eğer gevşetirseniz de ses tizlikten basa doğru, kalınlığa doğru kayar. Bu nedenle fizik ve müzik de birçok alanda ortak üflemeli çalgılar üretirken üretilen malzeme boyu ne olmalı? Hangi malzemeden yapılmalı? Delik hangi boyutta ve nereye açılmalı gibi sorular sesin renginin daha güzel çıkabilmesi için bu ölçümlerin bir hesaba göre yapılması gerekiyor. İşte burada fizik ve matematik müziğe yardımcı oluyorlar. Yine vurmalı çalgılardan işte darbuka, davul, hangi malzemeden yapılmalı, büyüklüğü ne olmalı gibi sorular da fizik ve müziğin beraber çalışmasını gerektirmiştir. Ve bu sözlerle artık fizik ve müzik ilişkisine de noktayı koyalım sevgili gençler. Ve bu dersin de böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki dersimizin konusu daha keyifle, daha eğlenceyle işleyeceğimiz fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. İki ana bölümde inceleyeceğiz. Skaler midir, vektörel midir, temel büyüklük müdür, türetilmiş midir? Bunları bir sonraki dersimizde konuşacağız. Umarım bu dersimiz sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyoruz. Hepiniz sağlıcakla kalın.